Burası iyi işte Ulviye.
Gel Davut, ileride daha güzel yerler var bak.
Yürü yürü canım çıktı Ulviye. Biz bir yer bulamadan akşam olacak.
Ayla, burası neresi kızım?
Kağıthane anneciğim, kağıthane.
Kayıklar nerede?
Biraz ileride efendim, gelin siz.
Cevap geldi tertip.
Ne cevabı?
Hani balık eti rumuzuna mektup atmıştım ya, cevap yazmış.
Resimde göndermiş mi?
Göndermemiş ama yakında buluşacağız.
Buluşun, bana ne? Benim sevgilim de balık eti ne var?
Davut bak, burası çok uygun.
Oh şükürler olsun. Dizlerimde derman kalmadı Ulviye.
Biz şu masaya yerleşelim efendim.
Gelin anneciğim. Oturun şöyle.
Verin ben alayım onu Ulviye teyze.
Ayşeciğim, kağıt tabaklar sepette.
Tamam abla.
Aa, bak salıncak da var tertip, gördün mü?
Sevgilimi sallayacağım o salıncakta. Öperim de sallarken ne tatlı.
Yüzsüz insanlar bunlar, kendilerini davet ettirdiler utanmadan.
Çocuk davet etmiş Ulviye. Uzatma artık.
Niye, niçin ama Davut? Her şeyi kendimize göre planlamıştım ben.
Doyarız Ulviye. 8-10 köfteden ne çıkar? Bak onlar da bir şeyler getirmişler zaten.
Oo.
Aa, sigara börekleri nereye gitti efendim? Aa, elimle koymuştum bu torbaya. Aa,
Bıraktım efendim evde. Yarın yeriz onları da.
ayıp değil mi efendim? Bayat kurabiyeleri koymuşsunuz yerine. Nasıl derim buyurun biz bunları getirdik diye.
Ben söylerim efendim, siz bana bırakın. Buyurun efendim. Bu da bizden çam sakızı çoban armağanı.
Ah, teşekkür ederiz efendim, çok düşüncelisiniz.
Aman efendim.
Utanmaz adam. Görüyor musun şunu Ayşe? Tahta gibi. Evlerindeki bayat kurabiyeleri toplayıp getirmişler.
Tövbe yarabbi.
Püh, siz de içecekleri çıkartın Halis.
Tamam anne.
Bana bırakın efendim, mangal yakmak da üstüme yoktur.
Kirletme elini gözüm, ben hallederim. Sallanmayın orada hayırsızlar. Biraz çalı çırpı toplayın.
Kayıklar nerede kızım?
Hadi Tertip gel.
Tut beni, tut beni. Şafakta.
Bu senin.
Sağ ol Dilek.
Sen sıranı bekle bakalım.
Hepsi benim öğrettiğim parçalar efendim. Ne güzel çalıyor değil mi?
Ya ne demezsin. Şişirdi kafamızı Dumkov.
Aferin evladım. Re majörden usul usul.
Uyandır beni, uyandır.
Size köfte getirdim anneciğim, sıcak sıcak.
Ben pirzola istiyorum.
Vermeyin efendim pirzola falan sakın. Dişim işi kırılır Allah göstermesin. Ondan sonra dişçilerle uğraş dur. Kaç milyon olmuş biliyor musunuz bir diş bakımı?
Ellerin kırılsın. Kim bu adam kızım? Pirzolalarımı çaldı.
Hadi Dumkov, kes şu zırıltıyı artık. Gel sen de bir şeyler ye. Git öteye hayırsız, bize de yer açmıyoruz. Bak ellerimiz yandı.
Buyur amca.
Hadi efendim sağlığa. <laughs>
Bira mı içiyorsun Aile teyzeciğim, ne tatlı.
Hadi evladım masana git. Seni bekliyorlar bak.
Konuşuyoruz Aile teyzemle yumuşak yumuşak, ne var?
Bitirmişler her şeyi. Bir saattir ter döküyoruz mangalın başında, bunlar mı kaldı bize?
Ayırdık seninkini enişte, Halis'e de var.
Hadi başlayın, etler soğumadan.
Ben senin yanına oturacağım Dilek.
Otur Tertip.
Hadi bakalım. Prozit.
Prozit Ulviye.
Yarasın amca.
Senin biran nerede hayırsız?
Burada amca, içiyorum.
Su böreği çok güzel olmuş, eline sağlık Dilek.
Afiyet olsun Tertip.
Balık eti gibi.
Amca bak ne diyor?
Ne diyor hayırsız?
Balık eti diyor.
Diyemez miyim hadi? Sırf senin mi balık eti sevgilin var?
Al. Ne demek balık eti sevgili?
Bulmuş kendine bir tane gazeteden mö gibi. Daha yüzünü bile görmemiş. Belki de balina gibi.
Sensin balina.
Ne bu Tertip?
Tertibimin mektuplaştığı kız. Rumuz balık eti.
Al. Nedir o öyle balık eti balık eti?
Yok öyle bir amca, uyduruyor.
Var baba. Kız cevap bile yazmış mektubuna.
Sussana hadi.
Yalan mı hadi, buluşmayacak mısınız?
Kayıklar nerede kızım?
Derede efendim, derede, görmüyor musunuz? Bu da kayıklara taktı. <laughs>
Arş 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 ileri, arş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Ah Davut yeter ama başka şarkı bilmiyor musun?
Böyle bir günde başka şarkı söylenir mi Ulviye?
Arş, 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 ileri, arş ileri.
Sen kimin kızısın evladım?
Hacı Ömer'in kızıyım teyze.
O niye gelmedi?
Tövbe yarabbi. Benim babam çoktan rahmetli oldu teyze.
Kaç çocuğun var senin?
Çocuğum yok, ben eniştemin yanında kalıyorum.
Şu adam kim?
Hangisi?
Aileyi salıncakta sallayan kızım.
Senin damadın teyze.
Kız! İn o salıncaktan. Kıracağım bacağını. Yine mi geldi o zampara herif?
Tövbe yarabbi.
Korkmuyorsun değil mi Dilek?
Korkmuyorum Tertip. Ama sen yorulduysan ineyim.
Yorulmadım Dilek. İnme.
Daha hızlı sallayın, daha hızlı efendim.
Daha hızlı sallarsam düşersiniz efendim tepe üstü.
Bak ben Dilek'i ne güzel uçuruyorum Aile teyze. İstersen seni de sallarım yumuşak yumuşak.
Yo yo.
Hadi oradan sapık, sen kendi işine bak.
Tamam Halis, teşekkür ederim, ineyim.
Bir şey değil Dilek. Sen nasıl istersen. Yanakların kızarmış ne tatlı.
Siz de inin artık efendim. Dolu mideyle istifra edeceksiniz, ayıptır söylemesi. Hadi.
Höz, höz. Yavaş ol biraz. İçti biraları horul horul uyuyor hayırsız.
Dokunma Davut, bırak uyusun çocuk.
Geceleri uyumuyor bu galiba baba. Cafer amcanın yanında pilavcılık yapıyormuş böyle gibi.
Yalan amca, uyduruyor her zamanki gibi bu Adi.
Heh, uyandın mı hayırsız? Ne bu halin? Beşik mi salladın dün gece?
Ne beşiği amca, benim çocuğum yok ki.
Ne iyi etmişiz de gelmişiz efendim. Gençliğimi hatırladım. Öpeceğim sizi.
Durun efendim şimdi, herkesin içinde.
Bak Aile teyzem Sabri amcamı öpüyor Dilek. Ben de seni öpeceğim.
Aa dur Tertip.
Öpüyor kız amca.
Al. Müzevilik yok. Arş, arş, ileri, arş ileri.
Anneciğim.
Dönmez geri.
Ayla ne zaman kayığa bineceğiz kızım?
Ay anneciğim, siz de tutturdunuz kayık diye.
Sabredin efendim. Bineceksiniz yakında imamın kayığına.
Aa, sizden yel alsın efendim. Neler söylüyorsunuz öyle anneciğime? Siz binin imamın kayığına.
Vurmasana kızım elin adamına.
Her gece mehtaba çıkar.
Nereye gittiniz öyle siz?
Pikniğe gözüm pikniğe.
Bize haber vermek yok mu?
Akıl edemedik. Kusurumuza bakma.
Mecbur değiliz herkesi çağırmaya. Yürü Davut.
Nasıl iyi eğlendin mi Aile teyzeciğim?
Ay çok tatlısın.
Siz de çok tatlısınız efendim.
Ayla kim bu adam? Sana öpücük atıyor.
Atsın anneciğim, o benim kocam kocam. Ondan zarar gelmez.
Sarhoş musunuz siz? İçki mi içtiniz yoksa?
Bira içtik, ne var? İçemez miyiz?
Hem de bir ha. Ayıp ayıp. Utanmadan da söylüyor.
Sen kendine bak baykuş.
Ağzınıza için şunu, burnunuza değil. Hatta hiç içmeyin. Beni örnek alın.
Hoşça kalın.
Aa, nereye gidiyorsunuz anneciğim?
Tepebaşı gazinosuna.
Ay ne gazinosu anneciğim, evimize geldik.
Gelin efendim. Tepebaşı gazinosu bu tarafta.
Aa Cenap amcalar.
Ne neşeli bir topluluk bu. Nereden böyle?
Piknikteydik efendim. Keşke siz de gelseydiniz. Gözlerimiz hep sizi aradı.
Ne dediniz anlamadım.
Vallahi kiracımız olduğunuz için değil. İftihar ediyoruz başarılarınızla.
Şımartıyorsunuz bizi hanımefendi. Sağ olun. Gidelim mi ibrikçi?
Gidelim abi, gidebilirsek.
Siz de mi içki içmeye? Tüh, yazıklar olsun. Alkolikler.
Erken dönün bari efendim. Kendinizi alkole boğmayın. Gençliğinize yazık. Siz bize lazımsınız.
Laflarınıza dikkat edin biraz efendim. Beni ne yerine koyduğunuzun farkında mısınız?
Dikkat et, düşme oradan Cemil amca.
Düşmem. Ben sarhoş muyum sizin gibi? Benim adım Cemil.